Neler yaşandığına sonra gireriz de.
Ne oluyor?
Nerede? <laughs> Arabistan'dayız arkadaşlar.
Hey hey.
Basitçe onu söyleyeyim. Araba, Arap, Arap.
Oo, bu ne? Bu ne?
Lan hayır.
Bu ne?
Oha, konuşuyor. Bu ne?
Yok oldu.
To Togo canavarı. Togo canavarı.
Arkadaşlar ışık var.
Togo canavarı.
Takı canavarı.
Togo canavarı arkadaşlar.
U- Işık ışık yukarı aşağıya oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şeytan şeytan şeyler.
Lanetli.
Buluyor.
Evet arkadaşlar.
Bence biz cin düğününe ge- denk geleceğiz.
Arkadaşlar da ışıkları takip edelim.
Evet, çok çok zekice bir hamle.
Oha! İleride Sado'nun evine benzeyen bir yer var.
Sado canavarının e, doğ, doğduğu yer, doğduğu yer.
Evet. Arkadaşlar like atmayan salı canavarı olsun.
Oha, F'ye basın. Işık açılıyor.
Like atmayan gece üçte Sado canavarı evine gelsin.
Ne oluyor?
Bu ne?
Ne oluyor?
Dans edin arkadaşlar, dans.
Dans dans dans.
<laughs>
Ölmemek için dans edin. Ölmemek için dans edin.
Işıklar gitti.
Ne oluyor arkadaşlar?
Kaçırıldık.
Arkadaşlar like atın,
Ne
Kaçırıldı.
like atın ölmeyelim.
oluyor?
Like atın
Arkadaşlar
Kaçırıldık.
ölmeyelim.
burası Singapur herhalde.
Herhalde.
Bilmiyorum, olabilir.
Herhalde.
Arapça kanlı bir yazı var.
Ar- Evet arkadaşlar.
Kanlı bir yazı var. Ne ne diyor bilmiyorum ama. <laughs> Kanlı bir yazı var arkadaşlar.
Galiba galiba e, burası Singapur değil.
Ben bir şey buldum.
Arkadaşlar doğa yazıyor herhalde.
Bir şey buldum ben.
Bıçak var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Saday Life. Herkes bıçağını aldıysa Saday özellikle sen bıçağını al.
Tolga çekilir misin arkadaşım?
Bıçak nerede?
Tolga çekilir misin?
Açılmıyor arkadaşım.
Evet açılmıyor. Ne yapacağız?
Lan bir çekil çekil bir geri çekil ya. He, spam atmamız lazım, spam atmamız lazım.
Google'dan seçi...
E, Taha.
Hadi arkadaşlar.
Hah.
Dım.
Başardık. Gelin
Bu ne?
arkadaşlar. Sado canavarın malikanesindeyiz şu an.
Muhtemelen.
Arkadaşlar o düğünü de...
Arkadaşlar.
Ah!
Ananı.
Oo Sado!
Aa bu ne? Ne oldu?
<laughs> Ay ay ay.
Hayır Tolga.
Öldüm galiba.
Tolga. Tolga.
Arkadaşlar ben tekrar doğdum.
Nasıl oluyor bu?
<chuckles>
Nasıl?
Arkadaşlar attığınız like'lar sayesinde tekrardan doğdum. Çok iyiydi.
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar o düğün neydi öyle? Herkes dans ediyordu.
Evet ha. Düğünden başka ne bekliyorsun lan?
Aa elli ama birisinin kafası uzuyordu.
Arkadaşlar bence o ayindi.
Dans dansa kendini biraz fazla kaptı.
Ayin de o bence.
Aa!
Ananı. Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Sado!
Gitti mi?
Saklanacak.
Şşt, gelsene.
Evet.
Nereye kaçıyorsun?
Arkadaşlar gelin.
Arkadaşlar gelin canavara bak.
Lan gör arkadaşlar, çıkın çıkın. Çıkın.
Arkadaşlar ben canavarın arkasındayım.
<laughs>
Gidiyorum arkadaşlar ya. Siz çok...
Hadi gel arkadaş.
Anahtar buldum. Arapça yazıyor.
Aa, canavar sana geliyor. Hayır. Kapat kapıyı.
İlko canavar gel.
Niko
Kaç.
Oha ben tekrardan doğdum.
canavarı. Niko canavarı mı?
İlko.
Ben ben <laughs> ben tekrardan doğdum.
Nasıl?
elli bir.
Öleceğim. Öleceğim.
Gel.
elli bir yazıyor arkadaşlar. elli bir yazıyor.
Sonra beni kucakla.
Arkadaşlar elli bir yazıyor, elli bir.
Arkadaşlar kaçmamız lazım hadi.
Be, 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 ben neredeyim arkadaşlar?
Kaç. Koş.
Be, beni bulun. Buldum.
Arkadaşlar burada
Arkadaşlar bence bu oyunu bırakmalıyız. Çok korkunç.
Hayır.
Yok, bırakmayalım arkadaşım. Na e, arkadaşlar
arkadaşlar.
elli elli bir. elli elli.
Arkadaşlar geliyor.
Anahtar kimde arkadaşlar?
Öldüm arkadaşlar.
<clears throat> Geliyor.
Dana kavurma Tolga sana geliyor.
Öleceğim. Kaçtım arkadaşım.
Arkadaşım arkandayım ben arkadaşım.
Kaçtım.
Arkadaşım kapıda
Anahtar kimde beyler?
a- anahtar mı?
bekliyor arkadaşım.
Neredesin?
Anahtar bulmuştum ben.
Arkadaşım bana geliyor.
Öldüm ondan sonra.
Anahtar nerede arkadaşım?
Benim öldüğüm e, yerdeydi.
Hayır ben çıktım ya oğlum.
Gel buraya.
Çok saçma.
Gel buraya. Buranın kapısını açacak.
Aa geliyor.
Oyalayın onu, ben kapıyı açacağım. Açılmıyor.
Hayır.
Hani anahtar sendeydi lan?
Şuradaydı en son.
Tamam Tolga aç kapıyı. Arkanda Tolga.
Şuradan almış.
Tolga arkanda.
Öleceğim ki. Sado!
Bende anahtar var arkadaşım.
Mehmet.
Gel hadi. Ölme.
Mehmet.
Efendim.
Arkamda
Öleceğim.
Dark, Dark Hours Prolog
arkadaşım. Öldüm arkadaşım.
Anahtar nerede?
indirsene.
Tamam.
Bende değil artık.
Aa arkadaşlar anahtarı buldum.
Memo.
Anahtarı buldum arkadaşlar.
Al. Al hadi.
Saday ne yaptın? Saday.
Memo gel.
Yatağa geçme lazımdı.
Memo!
Oyun.
Anahtarı buldum. Anahtarı alacağım. Saday onu oyala. Aç kapıyı. Saday. Ha, içe kapıyı kapat, oyala onu. Anahtar gitti ya.
Arkadaşlar hadi yapabiliriz.
Ananı.
Anahtar nerede oğlum?
Aa Mehmet almış.
Mehmet.
Arkadaşım kaçalım.
Geliyor.
Oyalayın onu, oyalayın.
Ben kendimi feda edeceğim galiba.
Gelin arkadaşlar, gelin.
Gelin.
Ben öldüm.
Arkadaşlar. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Mehmet kapıyı aç. Mehmet kapıyı aç.
Kapıyı aç.
Mehmet.
Memo.
Mehmet. Mehmet.
Memo.
Aç.
Kapat.
Kapat. Kapat.
<gasps> Ne olmuş burada?
Benim için tekrar açın kapıyı arkadaş.
Aa, burada bir kasa var
Kapıyı aç, kapıyı
Beni benim
arkadaşlar.
aç.
için kapıyı açın arkadaşlar.
elli iki.
İlko canavarı beni yedi.
Arkadaşlar kapıyı açın. Beni bekleyin.
Hey, ne olmuş burada?
Kapat kapıyı. Lan aç. Açsana oğlum. Ya yürüyün gidin arkadaşlarım ya.
Arkadaşlar bakın burada ölmüş çok kişi.
Allah Allah.
Hayır.
İlko canavarı bayıldı.
Şifre ne ki arkadaşlar?
Kapıyı aç. Mehmet
Kapıyı
Şifre elli elli
kapıyı aç.
aç.
bir.
Kapıyı aç.
Mehmet. Olamaz.
Olamaz.
Mehmet arkadaşım açacak mısın kapıyı?
Burada ne, ne yazıyor acaba arkadaşım?
Memo kapıyı aç.
Kapıyı. Geliyor.
Memo.
Geliyor.
Memo.
Oh.
Ber bu harita herhalde.
Tamam arkadaşlar ben
Arkadaşlar açtım ben.
Arkadaşlar bu ne?
değil.
Darbe planı.
Ne var içinde? Alın arkadaşlar.
<clears throat>
<gasps> Arkadaşlar bir kapı vardı.
Aa, keycard, keycard.
İki kart arkadaşlar.
Saday çık, Saday çık. Ne, kaçacağız Saday.
Korkuyorum.
Hadi arkadaşlar yapabiliriz. Hadi Araplardan kaçacağız arkadaşlar.
Koşun.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Büyük ters gittik.
Kafamız ters döndü.
Gelin arkadaşlar. Kaçıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Hayır. Bir an öleceğimizi sandım.
Saday'ı kap ver. Tamam Saday.
Oha mağara.
Biz nereye gidiyoruz arkadaşlar? Oha.
Mağara ne alakalı?
İlko canavarından kaçış.
Ne oluyor?
Hey.
Ne oluyor?
Dağdan aşağı in düştük.
Nasıl becerdik lan biz bunu?
Lan.
Lan.
Burası neresi?
Kaçtık arkadaşlar.
Kaçın. Ta.
Bunlar uçuyor.
Yine uçuyorlar anasını satayım. Biz yine kaşınıyoruz ama.
Arkadaşlar kimde bıçak var?
Bende yok.
Hiçbirimizde yok.
Bende de yok. Arkadaşlar nasıl kendimizi savunacağız?
Savunmasız kaldık.
Evet.
Arkadaşlar bizi korumak istiyorsanız abone olun.
Evet arkadaşlar, bizi bizi savunmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
İlko.
Beyler bence buradan değil ha.
Arkadaşlar burada doğru yol mu?
Buradan değil, buradan değil, geri dön ya.
Yol burası arkadaşlar.
Bence burası.
Aa burası burası.
Merdiven var.
Aa ne olmuş bu adama, ne olmuş bu, ne böyle? Bu ne?
Olamaz, bu benim dedem.
Ne diyor bu, <laughs> ne diyor bu? Dur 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 dur.
Mısır.
Dur bunu anlayabiliriz herhalde, bir saniye.
Bu benim dedem.
Kanka o işaret o, o işaret o.
Memo, bu benim dedem.
Geçmiş o.
Hadi arkadaşlar gelin.
Arkadaşlar bence bu darbe planı.
Arkadaşlar çok ıslandım ya.
Ya
Arkadaşlar burada bir tane sembol buldum.
Mesela ne sen bunu?
Ben de bir tane sembol bul- buldum. Bir.
O bu ne arkadaşlar?
Bir yazan sembol buldum ben.
dokuz, dokuz sembolü buldum.
S C P ne alaka?
Ben de bir sembolü buldum.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşım ben böyle kaldım böyle çıkamıyorum buradan.
Arkadaşlar ben kayboldum.
Beyler not edin, not edin.
Neredesiniz? Beni duyan var mı?
Ee, arkadaşım ekrana hesap makinesi
Biz duyuyoruz seni
Portal.
geldi.
arkadaş.
Kapatamıyorum.
Ben hepsini buldum.
Ben dokuz.
Ben üç tane bu.
Bakın dokuz.
Arkadaşlar ben üç tane buldum.
dokuz.
Tamam arkadaşım gel.
Arkadaşlar dış kameradan nasıl çıktı?
Ben bir beş sıfır buldum.
Nasıl dış kameraya çıkacağım?
İlk numara dokuz arkadaşlar.
Çıkamıyorsun arkadaşım.
Arkadaşım ekranda ama hesap makinesi var.
Arkadaşlar
Ee biz bundan nasıl çıkıyor?
Arkadaşım E S C'ye bas. Alttan bir at.
He, V'ye basın, V'ye basın, V'ye basın.
ben üçünü de buldum bu arada. Üçünü de buldum ben.
Tamam.
He.
E burada ama çıkamıyorsun.
Ben bu
bir, dokuz,
Ben hepsini buldum.
Bir, tamam söyle, ta söyle.
beş, sıfır. bin dokuz yüz elli değil mi?
Tamam bir bir yok pardon.
Evet. Evet.
bir sıfır beş dokuz.
bir, sıfır, beş, dokuz. Access denied diyor.
ilk numara dokuz. İlk numara dokuz.
Nereden biliyorsun?
Ben ortadan gittim.
Bir tane daha buldum ben. dokuz buldum.
Ta chat'e yazsan oğlum, chat'e kod et yani. Ay, not et yani.
Evet. İşte üstüne ara üstüne Arapça bir şeyler yazıyor da. Bir tane sırasını söylüyor onlar.
Buldum. Açın, açıldı arkadaşlar, gelin.
Açıldı, açıldı. Ta Taha yok lan, Taha yok.
Gelin arkadaşlar.
Taha'yı bekle.
Ta Taha'yı bekle.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor? on
Canavar
Oha.
beş.
Eve
Canavar bizi
Hayır
geldik.
gene garip bir yere getirdi.
buraya geri geldik arkadaşlar.
Rahat yatak. Oh, oh.
Beyler şu şu do- dolaptan bir şey çıkacak ha.
İlk o.
Büyük ihtimalle arkadaşım.
Arkadaşlar nefes sesi duyuyorum.
Dur lan.
Arkadaşlar tabut gibi bu.
Chat gel gel. Chat gel.
Oo Mehmet'te anahtar.
Beyler gelin, kapıyı açtım. Kapıyı açtım.
Arkadaşlar
Koşabiliyoruz arkadaşlar. Koşma tuşu eklendi.
<laughs> Bu neden? Bu ne oluyor?
tuvalet kilitli.
<clears throat>
Granny, Granny.
Arkadaşlar bence ayrılmalıyız.
Evet, stamina var.
Nerede yazıyor?
Evet.
Bilmiyorum, bitti.
Geliyor, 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 geliyor.
Olamaz. İso canavarı.
Bana geliyor.
Bu ne arkadaşlar? Bu ne?
<laughs> Bu ne?
İso canavarı. İso canavarı.
<chuckles>
Hayır geliyor.
İso canavarı bu, koşun.
Ne? Ölsem mi ağlasam mı bilemiyorum.
Öldüm ben.
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar siz de bunun tarafından ölmemek için abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bu ne?
İso canavarı. İso canavarı. İso canavarı bu. Koşun, geliyor.
Aa, anahtar buldum.
Taha nerede?
Anahtar buldum. Anahtar buldum.
Geri gel arkadaşım.
Gitti.
Satay buradan arkadaşım. Satay arkadaşım buradan.
Neredesin arkadaş? Olamaz. İso canavarı geliyor. Koş.
Evet, bu arada korkunç, cidden korkunç.
Aa, burada.
<laughs>
Benim önümde duruyor şu an. Tolga gel, anahtar var. Tolga gel, anahtar.
Gel gel Cihat, burada bir şey yok herhalde.
Elhamdülillah.
Geliyor. Nereye gidiyor bu arkadaşım?
Ne dediğimi anlayanlar abone olsun. Anlamayanlar like atsın.
Gel ta gel gel. Onu.
Anahtar var bende. Peşim.
Geri gelin, geri gel.
Öldüm ben arkadaşım.
İso canavarından kurtuluş.
Ay, kapı bulmalıyız arkadaşlar. Anahtar var bende.
Öldüm ben.
Arkadaşlar never give up arkadaşlar.
Orada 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 gel. Ta gel. Ta gel, aşağıdaki kapıları açabilir oğlum. Gel.
Bence tuvaletin kapısı bu.
Ge- Göreceğiz.
Geri gidelim.
Olabilir.
Gel gelin arkadaşlar.
Bu oyun peak.
Bım da bı da da bam bam bım da bı da da bam bam.
Ta ayin yapma.
Bım da bı da da bam bam bım da bı da da bam bam.
Orası. Burası.
Diğer kapıları deneyelim.
Aa, açtım.
Bım da bı da da bam bam bım da bı
Oradan
Aha.
da da bam bam.
geliyoruz zaten.
Aha arkadaşlar biz çöl, çölde değil miydik?
A!
Bizi kaçırmışlar.
Bizi kaçırıp duruyorlar arkadaşlar.
Is this tough in... Ne oluyor?
Oha!
Ne
Hey! Ne
Olamaz.
oluyor?
oldu?
Be, be, no, ne oldu lan?
Bitti. Kaçtık.
Kurtulduk.
Ne?
Kaçtık arkadaşlar.
Yeee.
Kurtulduk. Evet gel Dark Dark Hour.
Arkadaşlar bu bir, bir videonun da sonuna